Selamünaleyküm. Bakara suresi iki yüz on dokuzuncu ayette Cenab-ı Allah bize böyle buyuruyor. Sana şarabı ve kumarı sorarlar. De ki, onlarda büyük bir günah. Aynı zamanda insanlara bazı faydalar vardır. Fakat günahları faydalarından daha büyüktür. Bu ayet üzerine bazı Müslümanlar içkiyi bırakı-, bıraktı, bazıları da devam etti. Bunun üzerine Nisa suresi kırk üçüncü ayet indi. Cenab-ı Allah buyuruyor ki bu ayette: Ey müminler! Sarhoşken ne söylediğinizi bilinceye kadar ve cünüp iken de yolculuk haricinde gusül edinceye kadar namaza yanaşmayın. İçki şeytan işidir. İçki içtiğinde, sarhoş olduğunda e, ibadet yapmayı unutursun. İbadet yapmazsın. Maide suresi doksan doksan birinci ayette Cenab-ı Allah bize şöyle buyuruyor. Ey müminler! İçki, kumar, tapınmaya mahsus dikili taşlar ve fal okları sadece şeytan işi olan birer pisliktir. Onun için bunlardan uzak durunuz ki kurtuluşa eresiniz. Şeytanın içki ve kumar ile üzerinizdeki maksadı aranıza düşmanlık ve kin sokmak, sizi Allah'ı anıp namaz kılmaktan alıkoymaktır. Artık bunlara son vereceksiniz değil mi? Evet, içki içen kardeşlerim, bu ayeti dinlediniz. Ee, siz de bu ayetten sonra içki içmeye devam etmeyiniz. İçki her kötü şeyin başlangıcıdır. Kim dünyada içki içerse Allah ona kıyamet günü koyu zehirden bir içecek içirir. Öyle ki daha içmeden yüzün derisi ve eti kavrulup su kabına akar. İçince de derisinin ve adalelerinin tümü dökülür. O kadar ki diğer cehennemlikler ondan tiskinirler. Beni dinleyin diye devam eder Peygamber Efendimiz. İçkiyi içen, içki elde etmek üzere üzüm sıktıran, sıkan, taşıyan, taşıtan ve parasını kullanan kimse günaha ortaktır. Eğer tevbesiz ölürlerse dünyada içtikleri her yuduma karşılık cehennemin kanlı, irinli suyundan onlara içirmek Allah'ın kesin kararıdır. Beni dinleyin.